Arena programı ve Star Haber'in takipçileri hatırlayacaklardır. İstanbul Üniversitesi Onkoloji Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Erkan Topuz ve Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'nun cep telefonlarının insan sağlığına ne denli tehdit ettiğine yönelik açıklamalarını ekranlarımız aracılığıyla sizlerle paylaşmıştık. Nobel ödüllü Amerikalı onkolog Devra Davis de yazdığı kitapta iki değerli bilim adamımızın açıklamalarıyla paralel çok çarpıcı bilgiler paylaştı. Kitabında cep telefonu kullanmanın yol açtığı zararları anlatan Nobel'li onkolog, özellikle çocuklara verdiği zararın büyüklüğüne dikkat çekti. Peki hiç mi cep telefonu kullanmayacağız? Çevreden onlarca elektronik eşyadan gelen radyasyonun etkilerini nasıl azaltacağız? İşte bu sorunun cevabını da yine işin en yetkin isminden Erkan Hoca'dan aldık.
Bir hatta bazen iki cep telefonu taşıyoruz yanımızda. Cep telefonlarıyla iki saat, bazen beş saat konuşuyoruz. Gün içinde cep telefonlarımızı şarja takıyoruz, onlarla aynı odada uyuyoruz. Peki cep telefonlarını bu kadar hayatımıza sokmak ne derece sağlıklı?
D N A hasarına zarar verdiği gibi D N A'larda aynı zamanda da beyinde pek çok biyolojik hasar yaptığı gösterildi.
İstanbul Üniversitesi Onkoloji Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Erkan Topuz, Arena programında sayısız kez cep telefonunun zararlarını dile getirdi.
Cep telefonunuzla konuşmam ve devamlı cep telefonumu belli zamanlarda açarım.
Profesör Doktor Osman Müftüoğlu yine Arena programında cep telefonunun gelecekte tıpkı sigara gibi yasaklanacağının altını çizdi.
Ben öyle düşünüyorum ki yakın bir gelecekte cep telefonları sigara gibi yasaklanacak. Ya da başka bir yol bulacaklar. Cep telefonlarının bugünkü kullanıldığı şekliyle insan sağlığına zarar vermemesi mümkün değil.
Ve çok değil, iki sene sonra Nobel ödüllü Amerikan onkolog Devra Davis cep telefonlarıyla ilgili sarsıcı bir kitap yazdı. Ünlü onkolog kitabında cep telefonları için öyle deney sonuçları gördüm ve baskıya şahit oldum ki artık sağlığa alarm derecesinde zararlı olduğunu düşünüyorum dedi.
Bunu dayadığım zaman yüzde altmış radyasyon doğrudan doğruya beyne, kulağımıza dayadığımız zaman radyasyon doğrudan doğruya beyne etki ediyor.
Nobel ödüllü onkolog Davis'e göre cep telefonunun taşınması, bulunduğu odada uyunması ve özellikle çocukların kullanması ciddi sağlık sorunlarına neden oluyor.
Telefonları çocuklarımızdan çok uzak tutmalıyız. Çünkü bunlarda çocuklarımızda biliyoruz ki kemik yapısı çok daha zayıf ve sıvı çok daha fazla. Bunlarda çok daha fazla frekans beyne etki ediyor ve ileride bilemiyoruz ama tahminimize göre bu on sene zarfında beyin tümörlerinde büyük oranda artma olacağı dünyada düşünülmekte.
Peki cep telefonlarını hiç mi kullanmayacağız?
kırk saniyeden veya elli saniyeden fazla konuşmam. Evet, hayır derim. E, kulaklıkla doğrudan doğruya bir bağlantılı bir şekilde konuşmakta fayda var. O zaman radyasyon daha az alınabilir. Cep telefonumuzun doğrudan doğruya pilini dışarı olacak şekilde cebimizde taşıyalım.
Televizyon, bilgisayar monitörleri ve onlarca farklı kaynaktan gelen radyasyonla nasıl mücadele edilmesi